Jack in the Box. Bu Amerikalıların bir şeyidir. Kutular vardır böyle çevirsin ring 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 ring, sonra içinden palyaço çıkar, jump scare atar. Onlara Jack in the Box denir Amerika'da. Bugün onu oynayacağız. My son James keep talking about this clown named Laughing Jack. I believe it's just an imaginary friend like any parent would. But ever since that day when he first talked about him, strange things started happening. What happening? And I am having nightmares which look very realistic. But everything is black and white. Okay. Oy, çok iyi be. Ve Unity ile yapmış. Ve Unity ile yapmış. Oğlum James dedi. Hayali bir arkadaşı olduğunu söylemişti. O zamanlarda bir sıkıntı yoktu ama daha sonradan onunla konuştuğunu söyleyince garipsedik. Ancak her ailenin çocuğunun dedi zaten hayali arkadaşı vardır. Ancak o konuşmadan sonra dedi kabuslar görmeye başladım ve çoğu siyah beyaz, hatta çok gerçekçiydi dedi. Kamera kendi kendine shake olması biraz... What's my point? Ne yapmam gerekiyor benim burada? Bir şey mi bulacağım? Koşabiliyorum ya. Başım dönüyor oğlum. Bu nasıl bir kamera efekti? Şurada bir şey görüyorum. What is that? Alamadım. Adam ışıklandırma yapmış ama alamadık. Tutamak eksik diyor. ESC ile Find the mission. Missing mission ne ya? Tamam. Çalıştırmak için kolcuğu bul diyor. Şu değil miydi ya? <clears throat> Okey. Okey.
You got me bro. Okay. What? What? Where am I? Adam araba koymuş oradan gitmem için ama ben dinlemedim. Okay. You wanna play like this? Okay bro. Okay bro. <laughs> Ho. It comes. I need grab a knife. Bıçak almam mı gerekiyor? O ne lan? He. Davlumbazın ışığı korkuttu lan beni. Whoever you are, you are not taking my son. Her kimsen çocuğumu benden alamayacaksın. I'm coming for you, Mr. Jack. What?
<clears throat> This time it wasn't just a nightmare. Ve artık bir kabus olmaktan çıkmıştı. Güzel, güzel, kısa ve muhteşemdi ya. Map Design, Other Models, Unity Asset Store'dan almış bakın bazı modelleri. Ambiyanslar, müzikler Mix'e aitmiş. Son müziği de Mitsu yapmış. Efendim çok teşekkür ederiz. Ben beğendim açıkçası. Görseller olsun şey olsun. Bir tek kamera sallanması çok zorlamıştı beni. Çünkü odaya girdiğimizde ben animasyon devam ediyor zannediyordum. Meğersem biz oynuyormuşuz. Efendim biz teşekkür ederiz oyun için. Ya kapat şunu. <laughs>